Daha da vermen lazım. Başka yok mu? Nasıl yok? Ürünlerimi aldım. Getir polis. Bugün kesat gidiyor ya. Bir müşteri bile gelmedi. Allah Allah. Aa Emir, hoş geldin, hoş geldin.
Evet.
Sefalar getirdin yavrum.
Tamam.
Ne almak istersin? Muz. Annem para verdi mi?
Verdi çok.
Çok para verdi tabii oğlum.
Evet.
Sen de bir sürü alışveriş yap.
Evet. Bir de bunları.
Aa, dondurmalı çikolata aldın.
Evet.
Koy bakalım sepetine, at bakalım.
Attım.
Başka ne almak istersin?
Havuç iki tane tane.
Aa, havuç. Havuç sağlıklıdır Emir. At sepetine.
Attım.
Aferin, sen sağlıklı şeyler yiyorsun.
Bir de bunları.
Aa, eti puf. En sevdiğin mi?
Hı?
Vay. Başka ne almak istersin?
Ya.
Meyveli yoğurt. Vay, at sepete, at at.
Hoppa. Ata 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 ata.
Evet. Ketçap yemez misin Emir?
Ye.
Makarna yapar annem, sen de üstüne ketçap sıkarsın.
Bir şey çıkarttı var.
Oo, 3 tane. Sana bir tane yetmez çünkü. At sepete, at at. Bir tanesini geri koyma, koy koy. Sepetine koy evladım. Başka çilekli süt istemez misin? Sana annen çilekli süt içirmiyor mu?
İki.
Evet, hem bir çikolatalı al hem de çilekli al.
Hadi.
Bak dolmalık biberimi düşürdün Emir. Dolmalık biberim gitti yere. Orada orada. Armut yemez misin? Armut ye, armut, meyve ye. Üzüm ye. Evet. Dolmalık biberlerini de al. Ne aldın bak emmi? Aa, metre sakız almışsın Emir.
Bir tane ben.
Oo, lollu sakız. Süt burgerler almış.
Hesabım.
Marketi boşalttın Emir. Ben de diyordum ki marketime kimse gelmedi. Demek ki varmış bunda da bir hayır. <laughs> Paran yetecek mi bunlara?
İki, ha, yedi, iki, hadi bir tane.
Emin misin? Ya yetmezse? Yeter mi? Bir sürü aldın çünkü oğlum. Marketi boşalttın sen. Yeter yeter Emir. Getir, kasadan geçelim.
Hayır, bir tane.
Kasadan geçelim Emir. Un da al bari. Son bir malım kaldı. Un al, un un.
Tamam.
Onu da al, koy sepete, koy koy. At bakalım bir.
Ha?
Tamam, onlar da kalsın bana artık. Eve götürürüm ben de. Getir de kasadan geçirelim. Tek tek çıkar. Şuraya koy da ben kasiyerden geçirem. Un almışsın, annen sana kekmek yapar. Bip. Üzümleri tartalım Emir. Orada bak sepetinde üzüm var. Getir de ben bir tartam.
Hadi.
Bak orada orada üzüm. Getir. Ver oğlum onu da. Üzümü de tartalım.
Bir tane.
Sakız.
Emir 4 kilo geldi üzümler, olur mu?
Hadi.
Tamam oğlum, 4 kilo. Şöyle dursun.
Ben sepeti koyuyorum.
Sen sepete koy, sonra orada poşetle. Vay Emir, lorlu sakız. Bip. Bip. Emir boşaltsana sen sepeti.
Tamam.
Ketçap. Bip. Ay hamburger. İyisin, iyi iyi.
Evet, yeşil bu var.
Bip. Bip.
Hadi sepeti koyuyorum.
Eti puflar. Bip. Emir çift geçeyim mi?
Evet. Hı.
Bip. Yoğurt da almışsın. Bakalım şu havuçları tartalım. Oğlum. Emir 2 kilo geldi. İstiyor musun?
Evet.
Tamamdır. Bunları da geçtim kasadan.
Koy.
Koyalım sepetine. Sen de orada poşetle ha. Süt, çilekli süt. Vay. Bip. Metro sakız. Bip. Bip. Mısır gevreği yoğurtla mı yiyeceksin Emir? Bip. Bip. 3 kilo da bunlar geldi. Gel gel. Dur dolduralım sepetine, yardım edeyim. Götür boşalt. Alo abi, dükkanda mal kalmadı da. Sen bana biraz daha gönder. Bir çocuk geldi, hepsini aldı. Tamam abi, hadi hoşça kal. Evet Emir, burası 200 lira. Alayım paramı. Bu ne Emir? Daha da vermen lazım.
Güzel.
Başka yok mu? Nasıl yok? Ürünlerimi aldım. Getir polis! Polis! Tutuklayın!